Arama her gece, gece, gece beni canım.
Müzik sektörünün genç ve başarılı isimlerinden biri olan Bengisu Özgen, "Arama Her Gece" şarkısına çektiği klibiyle hayranlarının karşısına çıktı. Sanatçının farklı yorumu ve alışılmışın dışında enerjisi müzikseverlere çok iyi gelecek.
Kanmam yalanlarına hiç deme, deme, deme onu bana hiç deme.
Geçtiğimiz günlerde çıkardığı "Arama Her Gece" şarkısı ile en iyi çıkışı yakalayan ve yeni çalışmasıyla dikkatleri üzerine çeken sanatçı, yepyeni projesiyle sevenleriyle buluştu.
Denerim yeni yarınlarda, kalamam bağlı da geçmiş.
Öz Toprak Gayrimenkul'un sponsorluğunda ve Prestice Channel Prodüksiyon etiketiyle çıkan klibin yönetmenliğini ise Tarkan Mutlu yaptı.
Geçer dolunay, bakamam geriye. Eser bir rüzgar alır seni de.
Klipteki rengarenk, ışıl ışıl kostümleri annesi Neriman Özgen hazırladı. Sanatçının muhteşem makyajlarını ise ablası Beyzanur Özgen üstlendi. Eğlenceli danslarıyla dikkat çeken ve kısa sürede hit olmaya aday olan Bengisu Özgen'in "Arama Her Gece" klip çekimleri Pasha Restorant'ta gerçekleştirildi.
Gece, gece beni canım her gece. Kanmam yalanlarına hiç deme, deme, deme onu bana hiç deme. Ay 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 her gece, gece, gece beni canım her gece.
Uzun zamandır büyük bir ekiple her aşamasının titizlikle ve özenle hazırlayan Bengisu Özgen, yepyeni tarzıyla dikkatleri üzerine çekti. Sözleri Apedene, müziği ise Çağrı Karslı'ya ait olan şarkının klip çekimi için kamera karşısına geçen Bengisu Özgen'e klipte bir kurt ve üç dansçı eşlik ederken kendisinin de klibi için özel dans dersler aldığı belirtti.
Gece, gece beni canım her gece. Kanmam yalanlarına hiç deme, deme, deme onu bana hiç deme. Ay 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 her gece, gece, gece beni canım her gece.